Kere zaten interneti hayatımızdan çıkarmaya çalışmıyoruz. Ee, Ben de işsiz kalmak istemiyorum. <laughs> Yani bir yandan sosyal medya uzmanıyım da. Ee, Dolayısıyla internet tabii ki de çok yararları var. Fakat dediğim gibi hani kişisel olarak sınırlarımızı iyi belirlememiz gerekiyor ve e, internetteki rahatlığımızı, internetteki e, güvenimizi e, normalde de günlük hayatta da internet olmadan da yaşayabiliyoruz mu? Hani bunu bir görmek gerekiyor. Şu, şu örneği de veriyorum bu konuyla ilgili konuşurken. Bir yakınımızı kaybettiğimiz zaman ya da işte sevgilimizden ayrıldığımız zaman mesela bunu bir durum güncellemesi olarak paylaşıyorsunuz. Bir anda beğeniler, yorumlar gelmeye başlıyor. Bir yakınınızı kaybedip zaten onu daha hani ilk bir saat içinde sosyal medyada paylaşmak başlı başına düşündürücü. E, fakat çok karşılaşıyoruz. Ondan sonra mesela oradan size birçok mesajlar geliyor ama o kişiler sizi arıyorlar mı? O kişiler sizi arayıp da bir şeye ihtiyacınız var mı diye soruyorlar mı?
Hı hı.
E, bunun, bu tip e, ufak tefek, e, yani burada kimse kimse düşman etmek gibi bir niyetimiz yok ama insanlar çünkü bu kendi farkındalığınızı arttırıp kendi ilişkilerinizi kuvvetlendirmenizle alakalı bir şey. Biz ne deriz psikolojide? İnsan sosyal bir varlıktır. İnsanın sosyalliğini elinden alırsanız geriye ne kalacak? Şimdi burada evet sosyal medya giriyor işin içine fakat insan sosyal bir varlıktır derken bahsettiğimiz şey tam anlamıyla bu da değil.
Hı hı.
Ee, çocuklara gelecek olursak